Kürdan gibi kullanmaya çalıştığı dikiş iğnesini yuttu. on iki parmak bağırsağına saplanan iğne endoskopi ile çıkarıldı. Aynı hatayı yapan varsa bu haberi dikkatle izlesin.
Kürdan yerine iğne kullanan vatandaş ölümden döndü. Hastanın on iki parmak bağırsağına saplanan iğne endoskopi ile çıkarıldı. Konya Ereğli'de yaşayan Mehmet Erbay bir hafta önce evde kürdan bulamayınca dişini bir iğneyle karıştırmaya başladı. Ancak bir anlık dalgınlık pahalıya patladı.
Yemek yedikten sonra kürdan aradım, bulamadım. Bilgisayar masasının üstünde bilgisayarla uğraşıyordum. Toplu iğneyi ağzıma aldım. O sırada yani bir anlık boşluğumla, dalgınlığımla boğazıma kaçtı.
Büyük bir ağrı çeken genç adam hemen ilçe merkezindeki hastaneye gitti. Burada müdahale yapılamayınca hasta Konya'ya sevk edildi. Yapılan kontrollerde iğne hastanın on iki parmak bağırsağında saplanmış olarak görüldü. Doktorlar genç adamı hemen ameliyat etmek istedi. Ancak o ameliyatı kabul etmedi ve evine döndü.
Diğer hastanelerde ameliyat dediler. Ben de tabii ameliyat olmak istemedim.
Aradan geçen beş gün içinde Erbay'ın ağrıları daha da şiddetlendi. Bir özel hastaneye başvuran hastaya bu kez endoskopi teklif edildi.
Endoskopide yabancı cismin on iki parmak bağırsağında e, enlemesine uzandığını ve her iki ucunun da on iki parmak e, bağırsağı e, duvarına saplandığını gördük.
Ameliyatsız şekilde çıkartılan iğne herkese rahat bir nefes aldırttı. Doktorlar biraz daha geç kalınması halinde hastanın hayati tehlike yaşayabileceğini vurguladı.
E, tabii ki tehlikeli bir bölge. E, müdahale edilmese iğnenin sağa sola kayması orada e, karın içerisindeki çok ciddi hayati e, damarlar ve safra yolu geçmekte.
Kürdan gibi kullanmaya çalıştığı dikiş iğnesini yuttu. on iki parmak bağırsağına saplanan iğne endoskopi ile çıkarıldı. Bu hataya düşmemek için veya düşen varsa o anda neler yapma, yapması için e, önlemleri konuşacağız. Yayın konuğumuz da operatör doktor Bülent Erenoğlu olacak. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Hoş bulduk.
Çok sağ olunuz, teşekkür ediyoruz. Biraz önce izledik e, haberimizi de. E, ameliyat sonrasında ve öncesinde yaşanan riskler neydi bu hastada?
Şimdi hastamız e, kürdan yerine e, dikiş iğnesini kullanmış. Her iki tarafı sivri bir cisim ve e, farkında olmadan yutmuş. Olayın enteresan tarafı e, biz e, hastamız altı gündür bu şekilde geziyor ve e, karın filminde karın ortalarına doğru görünen cisim e, endoskopiyle baktığımızda on iki parmak bağırsağın ince bağırsakla bağlantı yerine yakın bir yerde, çok uzak bir noktada ve dolayısıyla iki ucu da sivri olduğu için e, adeta enlemesine bağırsağın e, iki ucundan delmiş, iki ucu bağırsağa delmiş ve orayı germiş durumdaydı.
Hı hı.
Ameliyat etmeden endoskopi yöntemiyle e, hastanın ağzından özel bir cihazla çıkarttık.
Evet. Böyle bir durumda vatandaşlar ne yapması lazım? Yani Türkiye'de maalesef çok uyarı yapılıyor ama e, bu durumla da çok karşılaşılıyor.
Evet. Yani e, anahtar yutan var, e, halka yutan var, değişik bilye yutanlar var. Yalnız e, burada dikkat edilmesi gereken şey, yutulan cisim, e, şüpheli cisim varsa hemen git, e, ilk, ilk etapta en, en, en yakın sağlık kuruluşuna başvurup orada bir karın filmi çektirmeleri. Zaten metalik cisimler çok net bir şekilde görülüyor.
Hı hı.
Ve o andan itibaren yeme içmeyi kesip tecrübeli bir elde e, hemen endoskopiyle girilip e, bağırsak, ince bağırsağa inmeden e, mide veya on iki parmak bağırsağındayken bu aletin şeyin çıkartılması, yabancı cismin.
Hı. Hemen bir hastaneye gidecekler ve yeme içmeyi kesecekler.
Evet, ince bağırsağa geçtikten sonra çok sıkıntılı durum ortaya çıkabilir. Çünkü teknik olarak oradan karnını yarmadan, ameliyat etmeden e, o yabancı cismi çıkartmak mümkün değil ve e, o cismin e, nerede, ne zaman, ne yapacağı belli olmaz ve karın içerisine bağırsağa delerek geçebilir ve hayati organ yaralanmasına neden olabilir.
Anladım. Bir de bu haberde hasta ilk olarak hastaneye gidiyor, ameliyat teklif ediyorlar, kabul etmiyor. Bunu kabul etmemekle iyi bir şey mi yapmış?
Evet. Şimdi e, cismin yerine göre değişmekle beraber tabii ki her zaman bu mümkün değil.
Ha.
E, hastamızın biraz e, biraz da şansı varmış. Yani altı günlük bir süre içerisinde e, on iki parmak bağırsağından ince bağırsağa geçememiş e, ve oraya her iki ucu da bağırsağın dışında kalacak şekilde saplanmış. Yani hastamızın e, tek e, şansı bu. Normalde bir yabancı cisim iki üç gün içerisinde rahatlıkla oradan e, karın boşluğuna içeriye geçebilir.
Anladım. Peki çok teşekkür ediyoruz hocam yayına yaptığınız katkıdan dolayı sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Devam ediyoruz. Aşıklık geleneği.